İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride. Aşkınla yanıp çılgına döndüm Feride, Feride. Birden olalar kalbimi verdim Feride, Feride. Gitti Feride mum gibi söndüm Feride, Feride. Keşke adını bilmez olaydım Feride, Feride. Gözyaşlarımı silmez olaydım Feride, Feride. Bir şey içime sinmiyor.
İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride, Feride. Ne diyorsun lan? İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride, Feride. Feride, Feride.
Ahmet ne yapıyorsun?
Hamdolsun, sen ne yapıyorsun? Lan sen ne yapıyorsun?
Kıyafet zorunluluğu yok muymuş? Sivil gelebiliyor muymuşuz? Bana takım giy dediler.
Yok oğlum öyle bir şey, yemişler seni.
Sen önden buyur abi. İlgi bölünmesin. Ben senden sonra ederim.
Sağ ol koçum.
Hayatımın en önemli gününde de eziklendin ya Niyazi. Ben sana ne diyeyim?
Ahmet biz dışarıya çıkalım istersen. Hadi.
Ya bir dur Feride, dışarısı bir garip. Tüm şehir Feride şarkısını söylüyor. Kime baksam Emel Sayın. Yanımdan bir otobüs geçti. İçinde herkes oynuyor. İki telli garajı yerine direkt tavernaya gidiyor herhalde.
Ahmet beni utandırıyorsun. Kalkar mısın ayağa lütfen?
Ya tamam kızgınsın bana. Kalbini kırdım. Fazla ortak noktamız yok biliyorum. Hatta taban tabana zıt özelliklerimiz var ama...
Ahmet bunları daha sonra konuşalım mı ne olur?
Ama senin aşkın benimleyken kıymetli. Düş Sokağı Sakinleri şarkıları gibiyiz Feridem. Sadece biz söyleyince güzel. Başkalarının ağzına yakışmıyoruz. Madem ortak nokta diyorsun Feridem. Al sana ortak nokta. Artık benim de bir kulağını takma.
Ne yaptın lan, manyak mısın? Ölebilirdin.
Şaka şaka. Düşündüm bir ara yapmayı da benim canım kıymetlidir. Can bu, tatlı. Oyuncak bu. <laughs> İşte bu gülümseme benim hayatımdaki bütün kara bulutları dağıtıyor Feridem. Gözlerin gökkuşağı gibi mucizevi. Prodüksiyon biraz ucuza kaçacak ama önemli olan niyet. Sana bunu aldım Feridem. İlk ortak noktamız yüzüklerimiz olsun, birbirine eş. Bizim gibi ortak dertlerimiz olsun, çocuklarımız olsun. 2 tane, 4 tane, 5 tane, kaç tane istersen iste. Ya biz iş toplantılarında ne yapıyoruz ya? Gidelim veli toplantılarına katılalım. Ha? Veletler ilk önce baba desin. Oğlanı disipline göndersinler. Bana çeksin. Kız çocukları babaya düşkündür derler. Çok sevsin beni.
Annesinden alsın o özelliği. Heh. İstediğin ortak nokta olsun Feridem. Eğer yoksa biz yaparız.
Seni durduramayacağım değil mi?
Benimle evlenebilirsin Feride. Hadi. O ne demek lan? İzin verir gibi. Nasıl? Ha? Feride benimle evlenir misin?
Ama Ahmet.
Ama deme bana. Bana amalı cümleler kurma. Tek kelime diyeceksin. Evet de bitsin.
Ahmet ben gidiyorum.
Nereye?
Avustralya'ya. Birkaç ay sonra gitmiş olacağım. Ahmet bu benim kariyerim için gerçekten çok önemli. Şu anda da biz bunu konuşuyorduk zaten.
Ama sen gidersen ben...
Ölürüm, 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 ölürüm. Ölürüm, ölürüm, ölürüm,
Su kimindi?
Beyefendi.
Toprağı bol olsun.
ölürüm, ölürüm.
Su kimindi?
Bana ver.
Beyefendi.
Oh. İyi geldi, bir daha ver. Ah, bacaklarım uyuşmuş.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Teravide uyuşan bacak kıvamında. O kadar ağır değil. Sen doğru diyorsun. Burada konuşmayalım insanların içinde. Annesinin örekesinden yeni düşmüş ceylan yavrusu gibiyim anasını satayım. Ayakta duramıyorum.
Feride Hanım sizi kınıyorum.
Sen bizi mi dinliyordun be?
Evet. Sizi protesto etmek için de ben de evlenme teklifini etmiyorum. Bir değil iki yuva yıktınız.
Niyazi Allah belanı versin de biz de ailecek rahat edelim.
Ya olur mu öyle şey ya?
Olur olur, vallahi olur.